Herkese merhaba arkadaşlar. Bıldırcınlı Hayat kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, e, sizlere kuluçka makinemden bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi. E, arkadaşlar bunu yaklaşık üç hafta önce e, internet sitesinden almıştım. Bir tane internet sitesinden. E, yaklaşık beş yüz liraya aldım bu, bu makinemizi. Artı yirmi lirada kargo ücreti vardı. Yani toplamda beş yüz yirmi liraya bu kuluçkayı aldım kargo ücretiyle birlikte. üç hafta önce. Şimdi tabii ki fiyatlar daha da pahalanmış olabilir. Bakmadım yeni fiyatlarına. Neyse arkadaşlar, e, bu makinemizin markasına gelirsek arkadaşlar bu otuz altılık hobi kuluçka makinesi. Yani otuz altılık derken içine otuz altı tane tavuk yumurtası koyabiliyoruz. O anlamda otuz altılık. Yani tavuk yumurtası bazında sayıyorlar. Neyse oraları geçelim. Arkadaşlar, e, şöyle kameramızı netlesin bir. Heh. Bakın burada chicken, duck, goose, pigeon var. E, chicken tavuk, duck ördek, goose kaz, pigeon da güvercin. E, bunun dört tane modu var. dört kuş yumurta modu. Bakın ekstradan da şurada, e, constant temperature var. Buradan da işte benim gibi aynı bıldırcın yumurtasını koyabilirsiniz. E, ayarı buraya getirip. Ekstra ayarlarını öğrenmek isteyenler zaten kanalımda videosu var. Onu görebilirler. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi dört tane kuş modu ve, e, ekstradan şuradan da fazla yumurta şeylerine ulaşabilirsiniz, koyabilirsiniz. E, ayrıyetten bir tane şöyle döl kontrol lambası var. Bu da güzel bence. Şurada yine, e, enerji şeyi var zaten. E, bakın burada da arkadaşlar akü takma yeri var. Yani elektrikler gittiğinde de aküye bağlayabiliyorsunuz. Bu da gerçekten güzel oluyor. Elektrikler gidince aküye bağlamanız daha iyi olur tabii ki de. Evet arkadaşlar, içine gelirsek şöyle. Bakın burada fan var. Şurada da viyollerin kablosu var zaten. Şöyle içini göstereyim buraya. Şunu bir çıkaralım. Bunları anlatacağım sonra. Evet arkadaşlar, bakın burada, e, şöyle güç kablosu var zaten. Heh, şimdi şuna gelelim. Bakın arkadaşlar, bu, e, bildiğiniz gibi serum zaten. Allah Allah, ne serum ne alaka filan derseniz arkadaşlar, e, kuluçka makinelerinde genelde nem sorunu oluyor. Nem sorununu çözmek için de <clears throat> serum sistemi diye bir şey geliştirdiler. E, bu serum sistemi sayesinde de, e, nem sorununu yani biraz daha azaltmış oluyoruz bu serum sistemi sayesinde. E, bunu da merak edenler serum sistemini yine, e, kanalımdan bulabilirler, e, bu konu hakkındaki çektiğim videoyu. E, bu serum içtiğinde bunlarla birlikte hediye geliyor makineyle birlikte. Bu da gerçekten güzel bir şey bence. E, şöyle şuraya gelelim. Bakın burada, e, su sıkma şeyi var. Şu yanlardan makinemize su sıkıyoruz.
Arkadaşlar içine gelirsek şöyle buraya. Burada yine viyollerimizin kablosu var. Bakın arkadaşlar, bunlar ne derseniz bunlar viyollerimiz. Ee, gerçekten bu makinede değişik bir e, viyol tarzı denemişler. Sizin de bildiğiniz gibi normal viyoller hani tavuk yumurtası şeklinde, böyle yumurtayı koyabileceğimiz şeklinde. Ama bunları e, silindir olarak tasarlamışlar. Zaten bu da silindir viyol olarak geçmekte. Arkadaşlar bunların e, diğerlerine göre ne farkı var? Hemen söyleyeyim size. Bakın mesela e, aradaki boşluk şöyle olursa, yani arada yani boşluk olmazsa buraya bıldırcın yumurtamızı dizebiliriz. Bir tane yana kaydırırsak bakın şöyle buraya tavuk yumurtamızı dizebiliriz. Bir yana daha kaydırırsak kaz, ördek. Bir yana daha kaydırırsak atıyorum hani deve kuşu falan koyabilirsiniz. Yani bu silindir viyollerin diğerlerine göre daha güzel olma nedenlerinden biri bence bu. Hani her çeşit yumurtayı alıyor çünkü. O açıdan bence daha güzel. Şurada da yine çıkım sepetimiz var altta gördüğünüz gibi. Ee, arkadaşlar yanlarına gelirsek bakın böyle yine strafor e, köpük kullanmışlar. Daha iyi, ısıyı daha iyi şey yapması için. Bu da gerçekten güzel olmuş. Evet arkadaşlar, e, makinemi dediğim gibi internet sitesi üzerinden beş yüz liraya aldım üç hafta önce. E, otuz altılık One Touch hobi kuluçka makinesi olarak geçmekte. Arkadaşlar e, şimdi çıkım sayıma gelirsek ben yaklaşık e, altmış tane bıldırcın yumurtası koydum buna. E, yaklaşık bir hani kırk tanesi falan da çıktı. E, üç tanesi makineden aşağı düşmüştü. Makine viyollere döndürürken. E, işte birkaç tanesini dolaptan koymuştuk zaten fazladan. Hani onları da eklemiştik. Belki çıkar diye. Ama onlar zaten çıkmayacağı belliydi. E, yine bence bu makineye göre hani iyi bir şey çıkım. altmış yumurtadan kırk tanesi mükemmel bu makine için. E, civcivlerin hepsi de zaten şu an sağlıklı bir şekilde yaşıyorlar. E, hatta şimdi civcivlerimi de size göstereyim direkt. Evet arkadaşlar, bakın şimdi de e, bıldırcınlarımızın yanına geldim. E, bunların dediğim gibi gelişim videosunu her gün çekiyorum. Onu da en yakın zamanda kanalımda paylaşacağım. Arkadaşlar beni ilk defa izleyenler varsa yine kanalımda e, bıldırcınlarımızın, yavru bıldırcınlarımızın e, çıkım zamanını filan izleyebilir kanalıma girip. E, abone olursanız da gerçekten çok sevinirim. <laughs> Ve arkada bayağı zıplamaya başladı şu bıldırcınımız. Sizin de gördüğünüz gibi. İyice kendilerine geldiler. Şöyle bir yukarıdan da bakalım, açalım şuraya. Şöyle. Kapağını da açalım. Evet arkadaşlar, şimdilik durumları iyi. İnşallah da güzel bir şekilde büyürler.
Bir tane de size yakından göstereyim. Şöyle. Bakın gerçekten çok tatlı. Neyse bırakalım. Evet arkadaşlar, e, şurada da Çin bıldırcınlarımız mayışmış yine burada uyuyorlar. Bunlar da bakın gördüğünüz gibi kanatları artık yavaş yavaş çıkmaya başladı. Hafif beyazlıklar oldu. Bunlar da gerçekten çok tatlılar. Hatta şimdiden uçmaya bile başladılar. Neredeyse bu kaptan fırlayacak kadar uçabiliyorlar. Neyse arkadaşlar. E, işte civcivler gördüğünüz gibi makineden çıkarttım bunların hepsini. Demin size gösterdiğim hobi kuluçka makinesinden. E, siz de alabilirsiniz arkadaşlar. Hobi amaçlı bakmak isteyenler e, demin gösterdiğim makineden alabilirler. E, yani güzel bir makine. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. E, kanalımı yeni görenler için de abone olup like atarsanız gerçekten çok seviniriz. Bu videoyu da beğenirseniz ve kanalımıza da abone olursanız gerçekten çok iyi olur. Diyelim ve videomuzu bitirelim arkadaşlar. Evet, herkese iyi günler diliyorum. Görüşürüz.